Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle benden uzun zamandır beklediğiniz bir videoyu paylaşıyorum. Daha önce bir favoriler videosunda selülit ve lipödemden bahsetmiştim. Birkaç uygulama yapıyorum, işe yaradığını düşünüyorum demiştim. Siz de mutlaka bir video çek demiştiniz ve o video şimdi geliyor. Bu videoda hem öncesi sonrası görüntüleri koyacağım, hem de ne yapıyorum, nasıl yapıyorum, neleri uyguluyorum en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle şununla başlayayım. Ben çocukluğumdan beri sporumu yapıyorum. Sporla iç içeyim. Her zaman spor hayatımda var. Bu anlatacağım her şey, uyguladığım her yöntem, her uygulama spora, egzersizinize ek bir yöntem olarak düşünebileceğiniz uygulamalar. Hiçbirisinden tek başına çok iyi etki alacağınızı düşünmeyin. Olabilir mi? Olabilir belki ama bence hepsini toplu bir şekilde düşünmek lazım. Egzersizimizi yapmamız lazım. Yememize, içmemize dikkat etmemiz lazım ki iyi bir etki alalım. Yani hiçbiri tek başına bir kurtarıcı değil. Ama tabii ki düzenli ve egzersizlere ek bir şekilde bu yöntemleri de kullanırsanız etki göreceğinizi düşünüyorum. Ben gerçekten gördüm. Çok memnunum. O yüzden de size anlatıyorum. Zaten öncesi sonrası videosunu da koyacağım. Bu video tamamen selülit ve lipödem için neler yapıyorum videosu. Herhangi bir şekilde zayıflamayla alakalı bir durumu yok bu videonun. Onu baştan söyleyeyim ve kısaca kendi problemimden bahsedeceğim. Dediğim gibi ben pilates, fitness gayet güzel bir şekilde sporumu yıllardır yapıyorum. Fakat bu yazın başında zaten selülit problemim vardı. Her zaman vardı. Yani genetik olarak var. İşte yememe içmeme dikkat etmiyorum. Zaten hep vardı. Hiçbir zaman böyle çok sımsıkı taş gibi bacaklarım açıkçası yoktu. Sadece hayatımın bir dönemi hariç. Onun dışında zaten çok doğal bir şey. Selülit doğamızda var. Çok böyle rahatsız olacağımız bir şey değil aslında. Görüntüsünün azalabileceğini biliyoruz. Onunla alakalı bir şeyler yapabiliriz. Fakat bu yazın başında üst bacaklarımda bence daha fazla böyle bir şişkinlik ve yağ dokusu hissetmeye başladım. Zaten videoda da göreceksiniz aslında öncesi ve sonrasında. Öncesinde daha böyle şişkin ve daha yağlı hamur kıvamında üst bacaklarım var. Dokunduğumda zaten o selülit görüntüsü ekstra ekstra artmış durumdaydı ve hamur kıvamında hissedebiliyordum. Dize doğru, alt bacağa doğru yayılmıştı. Bunun zayıflıkla, bunu da söyleyeyim, bunun zayıflıkla, sporla vesaire falan hiç alakası yok. Sebeplerini biliyorsunuz. Hani direkt lipödem de e, demeyebilirim aslında bunu ama lipödemin de evreleri var. İlla ki böyle çok şiş, alta doğru yayılan e, durumlar olması gerekmiyor. İlk evrelerinde bu anlattığım şeyleri yaşayanlar belki vardır. Hani selülit de diyebiliriz buna, bilmiyorum ama ben rahatsız olduğum için bir şeyler yapmak istedim. Dediğim gibi alta doğru yayılmıştı selülit görüntüsü, yani alt bacaklarımda da vardı. Şişkinlik diz kısmında çok az, yani çok fazla değildi açıkçası alta doğru ama üst bacağımda çok fazlaydı. Dokunduğum anda bir Ağrı, acı ve morluk. Yani dokunduğunuz anda gerçekten morarıyor. Hatta bu videoyu da uzun süre çekmeme sebeplerimden bir tanesi de gerçekten morluk. Yani morluk içindeydi bacaklarım. Buna ne sebep oluyor? Şöyle bir araştırdığımda hani çok oralara aslında girmeyeceğim. Zaten araştırmak çok kolay. Selülit, lipödem arasındaki farkları biliyorsunuzdur. Araştırın mutlaka. Selülit hani estetik bir problem, lipödem de sağlık problemi olarak geçiyor ve evreleri var. İlk evresinde bu anlattığım şeyleri hani yaşadığım için lipödem olduğunu düşünerek ve buna bir önlem almak için ben bu araştırmaları yaptım açıkçası. Benim problemim ne? Ben çok fazla paketli gıda tüketiyorum. Çok fazla şeker tüketiyorum. İşte mesela çok minik bir shorts ve reel paylaştım. Hemen orada ay selülitin yok, ay lipödemin yok yorumları aldım. Selülitim zaten var, görüyorsunuz. Lipödem içinse bahsettiğim gibi yani bunun sporla, zayıflıkla vesaire bunun alakası yok. Damar problemi, varis var. Ee, çok fazla dediğim gibi paketli gıda tüketiyorum. Şeker tüketiyorum. Zayıf olduğunu görünce bu problemler olmayacakmış zannediyor insanlar ama hiç alakası yok. Gerçekten hani biliyorum yani kendimi ve aşırı tüketiyorum. O aşırı tüketimin sonunda da gördüm ki bir şeyin başlangıcındayım. Hani tabii ki çok ileri seviye bir durumum yok ama önlemini alabileceksem, görüntüyü biraz düzeltebileceksem, sağlık açısından da tabii ki bir şeyler yapabileceksem niye yapmayayım diye düşündüm. Şimdi bu belirtileri uzun süre görüp böyle spor da yapıyorum, hiçbir değişim yok. Yani hala hamur kıvamındayım. Birazcık kötü hissetmeye başladım açıkçası kendimi ve araştırdığımda yurt dışında çok popüler iki tane ürün gördüm. Bir tanesi titreşimli masaj aleti, göstereceğim. Onunla başlayacağız. Çünkü o en önemlisi bence şu an anlatacaklarımın içinde. İkincisi de e, şu. Hemen şunu göstereyim. Şu. Hatta bunun daha gelişmişi, daha güzeli var ama ben açıkçası çok böyle işe yarar yaramaz bilemediğim için en uygun fiyatlısını şöyle tek sıra tekerleklisini aldım. Halbuki daha böyle kapsamlı bir aleti var bunun. Koyarım onun fotoğrafını da. Bu arada titreşimli masaj aletine de neden en önemlisi diyorum onu da söyleyeyim. Tabii ki yani en önemlisi sporunuzu yapmanız, beslenmenize dikkat etmeniz. Hatta öncesinde tabii ki beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Ek bir yöntem olarak bana çok iyi geldiği için şu an bunu söylüyorum. Yine başında şunu söyleyeceğim. Herhangi bir şekilde benim markayla bir bağlantım yok. Hatta ben Kochler'in, böyle okunuyordur sanırım, o markanın titreşimli egzersiz aletini almak istiyordum. Bekledim onu. Bir türlü stoğa girmeyince de bu markanın aldım ve gerçekten beğendim yani. Hiçbir problemi yok. Gayet başarılı. O yüzden hani gösteriyorum ama ne bir reklam ne bir işbirliği, hiçbir şey yok. Az önce Trendyol siparişlerime baktım. on Temmuz'da sipariş etmişim. O tarihten bu yana da sadece bir geçen hafta ufak bir sakatlık geçirdim. Bir on gün on beş gündür sanırım kullanamıyorum. Şimdi ikinci ayı sizinle başlayacağız hatta bu videoda. Sadece o kadar kısa bir süre ara verdim. Onun dışında on Temmuz'dan beri kullanıyorum. Koyduğum öncesi sonrası görselleri de tam bir aylık görsel ve ikinci aya dediğim gibi sizinle başlayacağız. Ben şimdi aleti size tamamen göstermeden yine şunu söyleyeceğim. En en önemli şey. E, yurt dışında dediğim gibi bu alet çok popüler. O gösterdiğim masaj aleti de çok popüler. Masaj aletinin yani şunun çok bir numarası yok açıkçası. Bunun tek bir olayı var.
Bunu yaparken bunu da göstereceğim size. Aşağıya doğru bacağınızı çekiştirmemeniz. Hep hareketlerimizi yukarı doğru yapmamız gerekiyor. En önemli şey bu. Ama masaj aletinde, bu titreşimli masaj aletinde tabii ki sıkıntı durumlar olabilir. Yani sağlık açısından özellikle kulak kristalinizde probleminiz varsa, vertigonuz varsa, işte dizinizde bir problem, belinizde bir problem varsa tabii ki kesinlikle yapmamalısınız. Yani bunun şakası yok. Kesinlikle yapmayın. Çünkü titreşimi çok güçlü bir alet ve e, gerçekten uzun süre fazla uygulanması, kontrolsüz kullanımı gerçekten problem yaratabilir. Ben nasıl kullanıyorum anlatacağım size ama ya ben bunun uyarısını kesinlikle her videoda yapıyorum. Belki sıkılıyor olabilirsiniz. Instagram'da da paylaştığımda yapıyorum ama lütfen almayın. Yani bir sürü yöntem var. Diğer yöntemlerde de gayet bu selülit için, lipödem için yani etkili olacak bir şey bulursunuz kendinize. Çok da önemli bir şey değil bu. Yürüyün, egzersizinizi yapın. Bu değil yani kesinlikle aletiniz. Ben gerçekten çok araştırarak aldım. Lütfen almayın. Yani araştırın, öyle satın alın. Bir sürü markanın bir sürü ürünü var. Hangisi uygun ve iyiyse gidin onu alın. Yani bir marka da size önermiyorum. Sadece kendi aldığım markadan gayet memnunum. Şimdi ben hemen üstümü değiştiriyorum ve birlikte kullanıyoruz bu aleti. Size göstereceğim, nasıl kullandığımdan bahsedeceğim. Sonrasında zaten bu at kılı fırçayı, masaj aletini tekrar konuşuruz. Ama özellikle bu aleti konuşmamız lazım. Şöyle bir sileyim dedim ama bezin tüm tüyleri yapıştı. Neyse, başlıyorum anlatmaya. Shorts ya da Reel olarak zaten kutu açılışını görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Belki çok ufak şuraya bir video eklerim. Kutusundan direkt bu şekilde cihazınız çıkıyor. Çok ağır bir cihaz değil ve yanında şöyle şu yanlara takabileceğiniz, kol egzersizleri için kullanabileceğiniz şöyle direnç bantları çıkıyor. Ben bunları hiç kullanmadım. Hiç açıkçası gerek görmedim ama kullanılabilir mi? Kullanılır. Gayet güzel. Şimdi şöyle cihazı alırken özelliklerini okuduğumda şu noktaların ayak akupunktur işte noktalarını uyardığı vesaire söyleniyor. Masaj etkisinin hani bu şekilde olduğu söyleniyor. Bundan rahatsız olanlar da var ama gerçekten bence çok iyi geliyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi şu kısımları söyleyeyim. Burası yürüme etkisi veriyor güya. Ben bu kısmı çok açıkçası kullanmıyorum. Her zaman şu iki taraf çok daha iyi. Şurası hafif yürüme, şuralarda koşma modu anlamına geliyor. Benim cihazım şöyle kumandalı. Hemen şöyle açıyorum. Şöyle mesela ilk modunda sesi bu kadar. Şu an ses size çok gibi gelebilir. Bu gerçekten böyle rahatsız edici bir ses değil yani. Çok açıkçası kimseyi rahatsız etmez diye düşünüyorum. Şimdi direkt buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz hızı. Ama şurada mesela modlar var. otuz bu şekilde. Koşmaya basayım, direkt yüz yirmiye çıkıyor. Yine bu ses bile sadece... Şimdi konuşurken ses yapmasın diye kapattım. Yine bu ses bile burada yüksek gelebilir ama çok yüksek bir ses değil. Altına şöyle bir halı serdiğinizde, bir havlu vesaire koyduğunuzda asla rahatsız etmeyecektir. Öncesinde onu söyleyeyim. Şimdi bunu gerçekten yatay çekmek çok zormuş. Dikey çekeceğim, bir şekilde ekleyeceğim videoya. Şundan bahsedeceğim. Ben düşük hızda kullanıyorum genelde.
Ve on dakika, on beş dakika, yirmi dakikayı asla aşmıyorum. Zaten özelliklerinde de bu var. Yani uyarıyorlar sizi. En fazla günde yirmi dakika. Ya sabah on dakika, akşam on dakika şeklinde yaparsınız. Ya da akşam yirmi dakika. Sadece günde yirmi dakikayı geçmemeye dikkat ediyorsunuz. Uygulama şekli kesinlikle bu şekilde. Ve üzerinde birkaç egzersiz yapabiliyorsunuz. Onlar da çok etkili oluyor. Onları da göstereceğim. Kesinlikle benim bacaklarımı çok çok sıkılaştırdı. Yani o ilk ay görüntüsü ve bunu görüyorsunuz. Şimdi ikinci aya başlıyoruz. Düşük hızda bile bu şekilde ve her yeriniz zaten sallanıyor. Hiç daha fazlasına gerek yok. En yükseklere çıkmak zorunda değilsiniz. Ben bu arada koşma modundayım ve en sevdiğim squat yapmak. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Kollarınızı çalıştırabilirsiniz. Yani her şekilde kullanabilirsiniz. Ne kadar sallandığını görüyorsunuz. Gerçekten bayağı bir titreşim gücü var. O yüzden çok yükseklere çıkmak kulak için, beyin için çok iyi olmayabilir. Hatta böyle çok daha yükseğe çıktığınızda, dimdik durduğunuzda gerçekten çok fazla titreşim hissediyorsunuz. Hiç iyi bir şey değil. Hafif böyle dizlerinizi kırarak durursanız etkilemiyor. Yani kulağınızı da etkilemiyor. Baş kısmınızda çok fazla titreşime maruz kalmıyor. Evet, geldim. Şöyle bir beş dakika falan yaptım ama o kadar yoruldum ki anlatamam. Akşam yine devam edeceğim. Kısaca hemen şundan bahsedeceğim. Ben on on beş dakika yapıyorum. Bazen yirmi dakika yapıyorum. Ama yani en fazla yapabileceğiniz önerilen yirmi dakika. yirmi dakikanın üzerine çıkmak kesinlikle yok. Ve on dakika on beş dakika zaten çok yeterli. Ben farklı şekilde de kullanıyorum. Onları da size gösterdim. Tamamen bir masaj aleti olarak ya yere oturuyorum, bacaklarımı, ayaklarımı üzerine koyuyorum. Yine titreşiminden faydalanıyorum. Ya da oturuyorum ve masaj etkisinden yararlanıyorum. Ben çok memnunum. Kontrolsüz kullanmıyorum. Çok hızlı ayarda kullanmıyorum. yirmi dakikayı geçmiyorum. Herhangi bir sıkıntısını yaşamadım. Ama tabii ki henüz ben de çok yeni kullanıyorum. İkinci aya aslında sizinle başlayacağım. Yine ikinci ay sonucunda paylaşırım. Düzenli bir şekilde kullanmaya devam edeceğim. Sadece mesela D M'den çok fazla şu soruyu alıyorum. Zayıflamak için işte etkili mi vesaire falan. Kendi başına tabii ki bir etkisi yok. Yani bu sporla da hani fitness'la, pilates'le vesaire bunları karşılaştırmamak lazım. Yine yapacağınız egzersizlere ek bir yöntem olarak tabii ki sıkılaştırıyor şimdi. Ne yalan söyleyeyim, yani beslenmene dikkat edersen, on on beş dakika günlük olarak düzenli bir şekilde uygularsan, kuru fırçanı vesaire yaparsan hakikaten sıkılaştırma etkisini ve selülit görünümünde azalmayı bence göreceksin. Ama en önemlisi tabii ki bunları düzenli bir şekilde yapmak ve birazcık şekere dikkat etmek, paketli gıdaları birazcık azaltmak bence çok önemli. Tüm detayları verdiğimi düşünüyorum. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum ama gerçekten kan dolaşımını çok iyi hızlandırıyor. Onu zaten anlıyorsunuz. Bir on dakika on beş dakika yaptıktan sonra her yerinizde o kadar hissediyorsunuz ki o karıncalanmayı. Hatta biraz böyle kaşınma hissi vesaire geldiği durumlar da oluyor. Üzerinde ekstra egzersiz yaparsanız çok çok daha etkili. Gelelim şu ürüne. Bu da gerçekten yurt dışında popüler bir ürün. Aslında başta söylediğim gibi daha böyle kapsamlı bir aleti var. Ben şöyle baktığımda burada biraz daha uçuk fiyatlara satıldığını gördüm. İşe yarar mı yaramaz mı açıkçası bilemedim. Hani at kılı fırçasının önemini, kuru fırçalamanın önemini biliyorum ama bunu bilemedim. O yüzden böyle uygun fiyatlı bir alet aldım. Fakat Gerçekten etkili yani. Bunun da uygulama görüntüsünü koyacağım. Hepsini birlikte düşünün diyorum ben her zaman. Yani ben bunların hepsini birlikte uyguluyorum. Ben kremsiz uyguluyorum, yağsız uyguluyorum. Çünkü kuru fırçalamadan bundan sonra ben yağ ve krem uyguluyorum. Ama genelde yağ ve kremle sanırım insanlar bunu uyguluyor. E, bu da aklınızda olsun. Eğer zor geliyorsa kuru bir şekilde uygulamak, o şekilde de uygulayabilirsiniz. Kuru fırçalamadan aslında daha kolay ve daha eğlenceli ama ben kuru fırçalama için de kendimce bir şey buldum. Ondan da bahsedeceğim size. Hani üşenmeden yapmak için. Bunda da uygulamasını koymuşumdur şuraya. Tek bir olayı var. Yani şöyle hafif baskı uygulayarak yukarıya doğru çıkarken, indirirken ben açıkçası açmaya çalışıyorum. Bu çok hani e, uygun fiyatlı, çok şey bir alet değil açıkçası. Müthiş bir alet değil ama benim işimi görüyor. Daha kapsamlısını açıkçası ben de alabilirim. Çünkü işe yaradığını gördüm. Bence vereceğimiz paraya değecektir diye düşünüyorum. Yukarıya doğru şöyle baskıyla uyguluyorum. Aşağıya indirirken açmaya çalışıyorum ama biraz yorucu oluyor. En azından baskı uygulamamaya çalışıyorum. Ama aşağıya doğru böyle çok fazla çekiştirirsek de o zaman yine o selülit görüntüsü artabilir. Yani iyi bir şey yapmaya çalışırken kötü bir şey yapabiliriz. O yüzden şöyle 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 hareketlerle yapmamalısınız. Şöyle her zaman yukarıya doğru. Mor artıyor mu? Mor artıyor. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle mor artıyor. Ama yani bu kapsamlı olarak bahsettiğim alette de yine aynı şekilde. Bu aletin şeyinde var yani. Özünde bu var. Mor artıyor birazcık. Geçiyor. Çok problem değil. Çok kalıcı bir durumu olmuyor. Gelelim aslında en önemlisi de. Yani bunların hiçbirisini yapmıyorsanız bile şunu yapıyorsanız gerçekten çok şey değişecektir diye düşünüyorum. Yani sporla birlikte. At kılı fırçası. Şimdi normalde bacak için at kılı fırçası, vücut için at kılı fırçası şu şekilde biliyorsunuz ki. Ya ben bunu her zaman yapmaya çalışıyorum senelerdir. Böyle birkaç gün yapıyorum, sonrasında çok yoruluyorum. Nefret ediyorum yani yapmaktan. Ve elimde şöyle bir yüz için at kılı fırçası vardı. Baktım ben bununla çok kolay uyguluyorum yani koluma, bacağıma, her yerime ve beş dakika on dakika sıkılmadan yapabiliyorum ve çok uzun süredir yani bir buçuk ayı falan bununla geçmişimdir. Belki daha fazla olmuş mudur? Olabilir. Anladım ki saplı bir at kılı fırçasıyla her şey çok daha kolay. Yani bu bana çok ağır geliyor, yapması çok sıkıntı geliyor ama bunu çok böyle severek yapıyorum. Normalde yüz için ama yüz için gerçekten asla kullanmam. Bilmiyorum hani kullananınız var mı ama yani bana uygun bir şey değil. Çizme ihtimali zaten çok yüksek bir şey. Fakat vücut için o kadar güzel ki kol için, bacak için. Sabah, akşam, şu sıralar biraz daha hani sadece sabah yapıyorum. Birazcık salladım ama tekrar akşama da başlayacağım. beş dakika, on dakika yapabildiğiniz kadar kuru bir şekilde hiçbir şey sürmeden cildinize bunu yapın. Aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru. Masaj yöntemi de var. Ona bakarsanız, onu yapmak isterseniz internette görseller var. O şekilde de yapabilirsiniz ama en garantisi bence aşağıdan yukarıya doğru fırçalama yapmak. Yapıyorum. Ardından da ben şunu kullanıyorum. Nivea'nın sıkılaştırıcısı. Bu gerçekten bayağı iyi geldi ve ben bunu Instagram'da ilk aldığımda paylaştığımda çok olumlu yorumlarınız oldu. Kullanıp böyle etkisini gören çok kişi olmuş. O yüzden bu sıkılaştırıcıyı kullanıyorum. Daha iyi bir şey öneriyorsanız sizden de beklerim. Ben Hepsini bir arada kullandığımda, uyguladığımda gerçekten o öncesi sonrası görüntüde olduğu gibi bir etkiyi aldım ve çok kısa bir sürede, yani bir ayda bence bayağı iyi toparlandı. Şu an uygulama yaparken yine böyle biraz daha şişlik var gibi ve hamur kıvamı görünüyor gibi. O da tamamen yine şu sıra çok fazla şeker tüketmemle alakalı. Birazcık yine beslenmeme dikkat edeceğim. Böyle bakalım, hep birlikte görelim ne kadar etki edecek. Ben sporumu da yapmaya devam edeceğim. Bu ürünleri de kullanmaya devam edeceğim. Benle birlikte başlamak istiyorsanız da yorumlarda konuşalım. Ben devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum ama kullandığım her şeyden şu anda hakikaten çok eminim ve güzel gidiyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.